Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. Dolar gün itibariyle 27 TL oldu ve daha da artacak gibi, dolarla birlikte etiketler de yanacak. Asgari ücretli ve emekli bu zamlara nasıl dayanacak? Çalışan ve emeklinin sorunlarını İYİ Parti kurucusu, Genel İdare Kurulu üyesi ve 27. dönem İstanbul Milletvekili Sayın Hayrettin Nuhoğlu ile konuşmaya, çözüm aramaya başlıyoruz efendim. Yayınımıza ve stüdyomuza hoş geldiniz Sayın Nuhoğlu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizler de bu yayına, bu söyleşiye soru ve yorumlarınızla katılmak için hemen şimdi abone olun ve canlı sohbetten bizlere katılın efendim. Sayın Nuhoğlu, dolar 27 TL oldu bugün itibariyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan millete yetkiyi verin, faizle, dolarla, şununla, bununla nasıl uğraşılır görür demişti. Dolardaki bu artışı nasıl yorumluyorsunuz?
Sözlerime başlarken biraz önce Kocaeli Derince liman sahasında meydana gelen patlamadan dolayı yaralanan 10 kişiye acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Aynı zamanda o civarda zarar gören bütün vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Patlama Toprak Mahsulleri Ofisi'nin depolarından bazılarında olduğu ifade ediliyor. Konumuzla da ilgili bir durumla karşı karşıyayız. Zaman içerisinde değinmek mümkün olabilir. Şimdi sizin zaten her zamanki gibi ortaya koyduğunuz ekonomik bir tablo var. Bu tablo ağır bir tablo çünkü insanlarımızın geçimiyle doğrudan ilgili bir konu. Doları hep takip ettiniz, ede ede bugün de 27 lirayı geçirdiniz. Siz mi geçirdiniz bilmiyorum ama dolar geçti 27 lirayı. Tabii bu aynı zamanda enflasyonla ilgili bir konudur. Enflasyon bir türlü kontrol altına alınamadı. Bütün vaatler boşa çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın her seçim öncesinde olduğu gibi son seçim öncesinde de vaatleri gerçekleşmedi ve bugün Türkiye derinleşen bir ekonomik krizle karşı karşıyadır.
Evet.
Şunu açıkça ifade etmek lazım. Üretmeden enflasyona kalıcı çözüm bulmak mümkün değildir. Böyle olunca da dolar 27 lirada kalmaz. Sizin ifade ettiğiniz gibi yükselmeye devam eder. Ama nereye kadar çıkacağını bugünden kestirmek mümkün değildir. Zaten geçen hafta Merkez Bankası'nda başkandan sonra başkan yardımcılarına da yeni atamalar yapılmakla aynı zamanda yeni enflasyon hedefleri de ortaya kondu.
Hiç seçim öncesi hedeflerle ilgisi olmayacak kadar işte 2023 hedefi revize edildi, %58'e çıktı. 2024 sonunda %33 ve 2025 sonunda da %15 enflasyon öngörüldü. 2026'dan sonra düzene girebileceği ifade edildi. Şimdi milletimizin bu süreci yaşamaya gücü yetecek mi? Takati var mı? Esas konu budur aslında. Çünkü öyle bir durumla karşı karşıyayız ki gıda ürünlerindeki durdurulamayan artışlar beslenmeyi doğrudan doğruya etkiliyor.
Hı hı.
Daha doğrusu şöyle ifade etmek lazım. Bana göre gıda sorunu bir güvenlik sorununa dönüşmüş durumdadır. Güvenlikle doğrudan ilgilidir. Geçmiş dönemde sıkıntılar yaşandı. Ama bu kadar hepsinin bir arada olduğu sıkıntılı dönem işte bu krizin derinleşmesiyle meydana geldi. Hatırlarsanız çok yakın geçmişte gıda ürünlerinde zaman zaman sıkıntılar yaşandığında ithal yoluyla çare arandı. Nitekim bu çareler aranırken kavgalı olduğumuz Suriye'den, Mısır'dan içi çürümüş patatesleri bile ithal ettik.
Evet.
Sarımsak ülkesi olmamıza rağmen Çin'den gösterişli GDO'lu sarımsaklar ithal ettik.
Hı, maalesef.
Güney Amerika ülkelerinden hastalıklı etler ithal ettik ki etmeye devam ediyoruz. Böyle bir ülke toplumu gıda güvenliği açısından tehdit altında demektir.
Hı
Onun için tekrarlamakta fayda görüyorum. Biz üretmek zorundayız. Hatırlarsanız seyircilerimizin tamamına yakın hatırlayacaklardır. Çok yakın zamanlara kadar, yakın yıllara kadar demek lazım. Dünyada kendi kendine yeten nadir ülkelerden birisi iken bugün ne duruma düştük?
hı. Değil mi?
Bunun bir tek sebebi vardır. Üreten ekonomiden tüketen ekonomiye geçmektir. Yani model olarak üreten ekonomi modelinden vazgeçildi. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarları döneminde tüketen ekonomi modeli tercih edildi. Siz bakmayın Türkiye yüzyılı safsatasına. Siz bakmayın Türkiye ekonomi modeline.
Bunların hepsi mesnetsiz, bilimsel dayanaktan uzak, sadece algı oluşturmaya yönelik ifadelerdir. Nitekim hala bu ifadeler zaman zaman Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticileri tarafından dile getirilmektedir. Pembe tablolar çizilmeye devam edilmektedir ve başarı hikayeleri anlatılıyor işin enteresanı. Televizyonların pek çoğunda. İnanılmaz başarı hikayeleri var. Ulusal kanalların çoğunda ben Teknofest reklamını izlerken gururla izliyorum. İçim rahatlıyor. Ama bir taraftan da çok üzülüyorum. Gerçeklerle ilgisi yok. Türkiye ciddi bir ekonomik kriz yaşıyor ve bu ekonomik kriz derinleşerek devam ediyor. Henüz daha durma noktasına gelmedik. Şimdi bunları söylerken tabii siz hem doları sordunuz, kısmen cevaplandırdık, hem diğer geçim meselesi ve emeklilere dar gelirler getirdiniz lafı.
Hı hı.
Çok tipik bir örnek üzerine durmak istiyorum.
Buyurun.
Cumartesi günü bir emekli ziyaretime geldi. O anlattı, o sızlandı, ben not aldım. Seyircilerimize paylaşmak istiyorum. Çok tipik bir örnektir.
Buyurun.
Diyor ki o emekli vatandaşımız, ben 7500 lira emekli maaşına mahkum bir kişiyim diyor. Ben diyor 8000 lira kira veriyorum. Kirayı da artırmak istiyor diyor ev sahibi.
Hı hı. Hı hı.
450 lira elektrik parası, 225 lira su parası ödüyorum. Ayrıca telefon giderlerimiz var, internet giderlerimiz var. Doğalgaz kısa bir süre ücretsiz ama doğalgaz giderlerimiz var. Mutfak tüpü kullanıyoruz. Bir mutfak tüpü 400 lira oldu diyor. Ve ayrıca pazar pazar, market market dolaşarak en düşük fiyatları çıkartmış.
Hı hı.
Diyor ki ben taze fasulyeyi 50 liradan düşük alamıyorum. Patlıcanı, kabağı 20 liradan düşük alamıyorum. Bir bağ semizotu veya bir bağ pazı 25 lira. Bağları da çok küçültmüşler diyor. Bir bağla bir yemek yapmak mümkün değil. En az 4 bağ alacaksın. O da 100 lira. Semizotu, pazı şu anda sezonun yiyecekleri. İşte patlıcan, kabak yiyecekleri. Soğanla patatesin kilosu 15-16 liradan daha aşağı bulamadım diyor.
Hı hı. Maalesef.
Bakliyatı 35 liradan aşağı bulamadım diyor. Ve bunların her birinden kaçar kilo tüketmek gerektiğini, en az seviyede tüketmek gerektiğini anlattı. Ben bunların hepsinin notunu aldım. Ayrıca çay, şeker, yağ, ki yağ deyip geçmeyin, olmadan olmuyor. Çiçek yağı olmadan olmuyor.
Yemek pişmez.
Tereyağı zaten alamıyor ama zeytinyağını da çok alamıyor ama çiçek yağını almadan olmuyor.
Hı hı.
Peynirle zeytin olmazsa olmaz ama peynirin kilosu, beyaz peynirin kilosu 180 liradan aşağı değil diyor. Ben ayda 2 kilo tüketmek zorundayım diyor.
Tabii.
Zeytin, gene ayda 2 kilo zeytin tüketmek zorundayım diyor. 130 liradan 260 lira diyor. Yumurta bile artık kolisi 90 lira diyor. 30 tane var diyor. Bir ayda 2 koli bile yetmiyor diyor. 180 lira eder diyor. Bütün bu sıralamaları yaptıktan sonra sıra geliyor temizlik malzemelerine. Hem mutfakta hem banyoda mecburiyet var.
Tabii.
Hem bulaşıkta hem çamaşırda bunları kullanmak zorunda. Ayrıca sabunu, diş macunu, bütün bunları teker teker not ettirdi bana bu emekli vatandaşımız.
Hı hı.
Ve bunların arasında mecburi olmayan hiçbir şey yok. Hayatını sürdürebilmesi için hepsi mecburidir. Bunları çıkarttığım zaman en ucuz fiyatlarla 6.000 liraya geliyor.
Evet.
8.000 lira ev kirası, elektrik, su, telefon, internet, doğalgaz vesaire eklediğimiz zaman bu emekli vatandaşımızın 16-17 bin liraya ihtiyacı var aylık.
Hı hı. Evi de idame ettirebilsin diye, değil mi?
Hastane masrafı yok.
Ya evdeki yaşamını sürdürebilsin.
Ayak sürdürebilsin diye ayrıca hastalanmamak şartıyla, ilaç almamak şartıyla, doktora gitmemek şartıyla.
Tabii. Doğru.
Peki emeklilerimizin çok büyük çoğunluğu 7500 lira alıyormuş. Ne olacak bu durumda? Emeklilerimiz borçla yaşamaya alıştı epeydir zaten. Ama nereye kadar devam edecek?
Maalesef.
Yakınlarından yardım alıyor. Evet, bizim toplum halen sosyal dayanışmayı çok canlı tutuyor.
Hı hı.
Aile fertleri birbirlerine yardımcı oluyor. Çocuklar anne babalarına, gerekirse anne baba çocuklarına, kardeşler birbirine, hatta teyzeler, dayılar, amcalar kendi aile fertlerine ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Ama bu iş böyle yürümez.
Hı hı.
Ne yardımlarla ne de borçlarla devam edemez. Dolayısıyla emeklilere kesin bir çözüm bulmak mecburiyeti vardır. Çözümü bulurken de mutlaka enflasyonu da kalıcı olarak çözüme kavuşturmak şarttır.
Elbette. Sayın Nuhoğlu, zaman ilerledikçe, hayat pahalılaştıkça, ev kiraları arttıkça önceden ayrı yaşayan aileler baba ocağına geri dönmeye başladı son zamanlarda. Artık yaşlılarla, emeklilerle birlikte oturmaya başladılar. Tamam, hani birlikte olmak açısından bu güzel bir görüntü ama öbür taraftan da emeklinin bakacağı insan sayısı, işte torunları gelecek, onlara kahvaltılık alması lazım, onlara hediye almak isteyecek, bir şey alacak, çikolatası, gazozu bilmem nesi.
Bu birleşimi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonrası için yani hem aileler birleşerek birlikte yaşamaya çalışacaklar ama emekliye yapılan maaş zammı %0. Yani emekli burada iyice güçsüzleşecek.
Bu sürdürülebilir bir durum değildir. Türk milletinin asla hak etmediği bir durumla karşı karşıyayız. Kandıra kandıra bu noktaya geldik. Bakın bir şey daha söylemek istiyorum burada. Ülkeyi soyanlarla çözüm bulmak mümkün değildir. Büyük bir soygun yaşanmıştır ülkemizde. Çok büyük ölçekte hırsızlıklar yapılmıştır. Ve şimdi o hırsızlığı yapan çetelerle beraber çare arıyorlar. Buna çare bulamazlar. Dolayısıyla çözüm üretimdir. Çözüm bilen insanlarla, bilimsel metotlarla önce enflasyonu kontrol altına almaktır. Ondan sonra emekli dahil sabit gelirli kim varsa onların ücretlerine artış yapmaktır. Bunlar olmadan normale dönülmez. Ama vaktimiz daralıyor olabilir. Bir başka kişiyle konuşmuştum, söz de vermiştim dile getireceğimi.
Hı hı.
Müsaade eder misiniz?
Tabii ki.
Bir iki dakika o konuya değinmek istiyorum.
Tabii ki buyursunlar.
Sivrihisar'dan gelen bir dostum var. Ziyaretime geldi.
Eskişehir Sivrihisar.
Evet, Sivrihisar.
Oo hemşerim, ona dakikalar feda olsun. Buyurun anlatın. <laughs>
Sivrihisar bilindiği gibi tahıl yetiştiren bir bölgemizdir.
Hı hı.
Oradaki çiftçinin, üreticinin ızdırabını dile getirdi. Ben de notlarımı aldım.
Hı hı.
Şimdi buradan ifade etmek istiyorum.
Evet.
Açıklanan arpa taban fiyatı 7.000 lira artı 500 lira prim. Peki çiftçi bu ürünü satabiliyor mu bu fiyata? Asla mümkün olmamış. Çiftçi ürününü sadece 5200 liraya satabiliyor. Artı prim yok. Bakın 7000 artı 500'e açıklanan taban fiyatına karşılık 5200 liraya ancak satabiliyor.
Hı hı.
Buğday açıklanan taban fiyat 8250 artı 1000 lira prim. Peki çiftçi kaç liraya satabiliyor? En yüksek 6000 liraya satabiliyor. Prim falan yok. Niye böyle oluyor? Çünkü Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin ürettiği ürünün sadece %30'unu alabiliyor. Gerisi tüccarın insafına bırakılmış, sanayicinin insafına bırakılmış. Tüccar ve sanayiciyi de korumak lazım. O ayrı bir konudur.
Hı hı.
Onların haklarını da korumak lazımdır. Ama çiftçiyi siz koruyamazsanız, çiftçi üretmekten vazgeçerse bu işler düzelmez.
Peki niye böyle oluyor? Aslında bakılacak olursa işi biraz daha geniş ele almak lazım. Bütün stratejik ürünlerimizde aynı durumla karşılaşıyoruz. Çay, fındık, turunç, üzüm, zeytin, kayısı, aklınıza ne gelirse her konuda üretici zor durumda.
Evet, maalesef.
Bunları konuştuğumuz zaman birileri diyor ki siz böyle diyorsunuz ama o üretici bu iktidara oy veriyor. Siyasetin o tarafı ayrı.
Hı hı.
Evet öyle. Yani halen bu iktidara oy verdi.
Ama şimdi hepsi elim kırılsaydı diyor.
Diyor ama bu farklı bir şey.
Pişmanım diyor.
Bu algı dedim ya, pembe tablolar, başarı hikayeleri, beka sorunu, devreye birçok faktör giriyor ve seçmen seçimlerin hemen öncesinde kandırılıyor.
Hı hı.
Apaçık bir şekilde kandırılıyor. Yalanla kandırılıyor. Onun için çiftçimizi de, üreticimizi de, köylümüzü de, seçmenimizi de, bütün milletimizi de aydınlatmak zorundayız. Doğruyu söylemek zorundayız.
Evet.
Yaşanan bu sıkıntıdan çıkmanın başka bir yolu yoktur. Çünkü bu tarzda Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin ürününü alamıyorsa, bakın burada Tarım Kredi Kooperatifi varmış Sivrihisar'da. Onlar da alıyormuş bir kısmını. Ama ne kadarını alıyormuş biliyor musunuz?
Ne kadarını?
Çiftçinin tarım kredi kooperatiflerine olan borcu kadar, o borcunu karşılayana kadar alıyormuş. Sonrasında almıyormuş.
Haciz yapıyor yani. <laughs>
Yani bu çiftçi tarım kredi kooperatiflerini bu konuda fazla suçlamamak lazım. Önceden veriyor çiftçiye.
Hı hı.
Sonra çiftçiden parasını tahsil edemeyince ürün olarak alıyor.
Hı hı.
Çiftçiye bir iyilik yapıyor ama bunların hepsi sınırlı.
Ya evet. Hı hı.
Bu çiftçimizi korumaya, kurtarmaya asla yetmez. Biz tabii çok iddialı konuşuyoruz İYİ Parti adına. Biz bu tarım konusunda, hayvancılık konusunda çiftçilerimiz ve üreticilerimiz adına gerçekten çok iyi projeler gerçekleştirdik. Çözüm yolları ortaya koyduk ve bunları anlatmaya çalıştık. Hem Sayın Akşener anlatmaya çalıştı, hem bu konuda çalışan bütün genel merkezdeki arkadaşlarımız anlatmaya çalıştı. Hepimiz anlatmaya çalıştık. Ama yeteri kadar anlatamamışız. Bu anlaşılıyor. Yeteri kadar bilgilendirememişiz seçmeni ve dolayısıyla da seçmen yeniden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başarı hikayelerine inandı. Algı operasyonlarının tesiri altına kaldı ve Türkiye bugün bu sıkıntıları yaşıyor.
Yeni bir algı operasyonu mu diyelim ya da yeni bir vaat mi diyelim? Erdoğan dedi ki 30 Mart 2024'ten sonra uçuşa geçiyoruz.
Her şey düzelecek. Her şey çok çok iyi olacak. Ne zaman? 30 Mart 2024.
Çünkü onu aslında 31 Mart dese daha doğru olurdu.
Yerel seçimler.
Seçimler 31 Mart'ta. Seçimlere kadar söylenir.
31 Mart dedim. Ben yanlış hatırlıyor olabilirim.
Ben
31 Mart 2024. Yani sürekli bizim önümüze bir tarih konuluyor. Hatırlarsanız Murat Kurum da demişti ki işte en son yapılan seçim tarihinden sonraki gün, ertesi gün bir günde her şey çok güzel olacak. Her şey çok değişecek demişti.
evet.
Şimdi de yeni bir tarih aldık. Tarih için <laughs> tarih aldık. 2024'te. 31 Mart 2024. Yani
Şimdi geçmiş programlarımızda ben birkaç defa dile getirdim. 2023 hedefleri tutmadı. Yarısı kadar bile olmadı. 2053 ve 2021 hedefleri var. Türkiye yüzyılı kapsamında bu hedeflerin hiçbirinin tutmayacağını çok açık bir şekilde tekrar ifade ediyorum. Aksini iddia eden varsa buyursun. 2024 Mart sonu için söylenen de doğru değildir. Gerçekleşmeyecektir. Önemli olan mahalli seçimlerde yeniden milletimizi kandırmaya yönelik bir algı operasyonudur. Yazıktır, günahtır. Bu millette böyle oynamak doğru değildir. Bunun bir sonu olmalıdır. Yani herkes aklını başına almalıdır ve Türk milletinin geleceğini mutlaka düşünmek zorundadır. Hele hele yönetenlere ve yönetmeye talip olanlara daha fazla görev düşüyor. Bunu hatırlatmak istiyorum.
çok teşekkür ederiz bu değerlendirmelerinizi ve açıklamalarınızı bizlerle, Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Hayrettin Nuhoğlu. Var mı eklemek istediğiniz bir şey efendim?
Ben teşekkür ederim. Eklemek çok şey var ama bu şu saatte artık söylenecek başka bir şey yok.
Haftaya devam ederiz yeni konularla.
İnşallah. İnşallah.
Sizlere teşekkür ederiz sevgili seyircilerimiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.